Burası gerçekten bir Türkiye simülasyonu. North Holland'ın kalbinde.
on beş senedir Avrupa'da bak. Bir kere görmedim.
Balıkilim Travel burası. Acur turşusu istiyorum, acur. Kerebiç mi o? Tencerede sarma var ya, kafayı yiyecek gibiyim şu an. Bütün kültürlerin birbirine geçtiği bir yer yani burası. Aa, falcı. Hep size denge diyorum, bakın denge. İşte benim de damak zevkim, ne yapacaksın? Gel bizi bir tepiklesinler.
Arkasında
Burası çok garip bir yer ya. Sizi bugün Hollanda'nın Orta Doğu pazarına getirdim diyebilir miyiz?
ha, diyebiliriz.
The Bazaar diye bir yer burası. Beverwijk'ta. Beverwijk'ta North Holland'ın kalbinde, Zaandam'ın biraz üstünde bir yer. Koskocaman bir pazar.
Şimdi bir dakika.
Ee,
Tam bak.
bakın yani buranın büyüklüğünü size anlatamam. Bak şimdi sadece burası bir kısmı. Burası böyle otuz iki numara yazıyor ya. O böyle kırka kadar falan gidiyor. Böyle bir mihrap diye bir yer var. Egzotik lambacısı da var. Damatlık, gelinlik de var. Aklınıza ne gelirse. Manyak bir yer burası yani. Yolunuz düşerse her şey çok ucuz. Versmarkt'ta yani hal, manav diyebileceğiniz bir yer var. Ee, orayı da ilerleyen dakikalarda göreceksiniz zaten. Acayip uygun fiyatlı. Sadece buraya gelip bu hafta sonu kafanız şişmesine okey olmanız gerekiyor.
Şurada da meyve sebze var. Gel bir domates alalım ya.
Hadi. Sultan Sofrası diye bir yer var. Oranın gözlemesi ve ayranı çok iyi. Onun hemen çaprazında da Suriyeli galiba bir tatlıcı var.
Evet.
Oranın da tatlıları çok iyi. Oradan da en son eve bir şeyler alacağız. Birazcık Türk lezzetleri evde <laughs> yiyeceğiz yani. Estetik anlamda Hollanda'dan çok uzak bir yer burası. Onu söylemek lazım. Yani bakar mısın? Aa, falcı.
Balcı. Bu arada falafelde de varım gibi ha.
Ay falafel beni çok tıkıyor Ozan. Yani daha fazla yemek yiyemiyorum. <laughs> O yüzden falafeli sevmiyorum.
yirmi tanesi on euro bu arada.
İşte küçük küçük şeyler de var. İçeride de bambaşka yiyecekler var. Birazdan göstereceğim. Mobilya, kıyafet, oyuncak, gelinlik.
Gelinlik. Altın.
Aklınıza altın var. Aklınıza gelecek her şey var. Türk kahvesi, çiğ börek özlerseniz buralara gelebilirsiniz. <laughs> Bakın böyle bir yer burası. Yani içerisi de böyle bak. Böyle bir milyoncular, böyle kürkçüler, böyle parfümcüler. İnanılmaz bir yer ya. Ee, bunlar fake mi sence?
E, tabii.
Ha. Kötü olmayan bir fake.
Evet.
Mesela şunlar telefoncu. Mesela burada abiyeci var.
Barkolar. Galata şey.
Oha, çok mantıklı. Niye bunu bugüne kadar böyle yapmamışlar?
Ama ben bir de işte bunu katlanabileninden istiyorum, anladın mı?
Züccaciye. <laughs> Bu arada geldik restoran yerine.
İnanılmaz. Nerede?
Arya Boy. <laughs> Mesela.
Yani buranın adı neydi?
Yani inanılmaz bir yer.
Şurada Abo Summer Flavors var dört nokta dokuz.
Aa çok iyi. Neresi orası?
Burası Akdeniz, burası Ege.
Burası Çin. Burası falafel. Yani deli dehşet lezzetler.
Bu şöyle devam ediyor hocam.
Daha devam ediyor bu arada. Burada bir aydınlatmacı var alakasız. Bir Afgan restoranına geldik. Ozan Google Maps'te bir lokal puanlamacı olduğu için puanlara bakarak ilerliyoruz ve burada en iyi puanlı Afgan restoranı vardı. Oraya geldik. Bütün kültürlerin birbirine geçtiği bir yer yani burası ve Amsterdam'ın bembeyaz bir yerinden sonra, <laughs> güneyinden sonra şu an gerçekten çok başka bir yerdeyiz ve açık ayranımı içiyorum.
İşte Forme Pilates'ten çıkıp Out Out'taki
Hep size denge diyorum, bakın denge. Gözleme yemeyecek misin be? Taze markete geldik. Semizotu yemin ederim sana.
on beş senedir Avrupa'da bak. Bir kere görmedim.
Gerçekten.
Alıyorum tabii ki. Rom maydanoz istiyorum.
Maydanoz olay gözüküyor bu arada. Çocuk on beş yıldır Avrupa'da yaşıyor. İlk defa semizotu görmüş Avrupa'da.
Teyzelerden bize... <laughs> Ben neredeyim ya?
Burası gerçekten bir Türkiye simülasyonu. Bakın. Bunlar kuru yemişler. Burası biraz daha bizden uzak.
Hmm.
Ha.
Burada bir şey sola döneceğiz sanırım.
Burada şöyle tatlılar var. Şurada bir parfümcü var. Şuradan sağdan döndük.
Sağ mı? Sağ, evet.
Sağ sağ. Bir dakika, humus diyor.
Çiğ köfte diyor. Humus.
Oo, karnı yarık var.
Hocam burada buradan bence gözlemeleri buradan aç.
Bir saniye. Sen ne diyorsun ya? Su böreği var.
Burada pide vardı. Ben simit de alıyorum.
Çiğ köfte var. Kısır var. Tencerede sarma var ya. Kafayı yiyecek gibiyim şu an. Burada da şerbetli tatlılar var tabii ki.
Lokma döküyorlar şurada.
Oo, lokma. Bak işte buradan alırsın kabak çekirdeğini.
Doğru. Baharatlar nasıldır acaba ya?
İyidir baharatlar. Bayağı iyi duruyor.
Knofloch.
Baharat şov. Aman tanrım. Kerebiç mi o?
Evet, neler var bakalım.
Neler yok ya da yani.
Aman tanrım.
E orada nar suyu sıkıyor.
Sen şaka yapıyorsun.
Burası çok çılgın ya. Burası çok çılgın bir yer gerçekten. Ve mesela tavuğun fiyatına baktım. Tavuk markete göre dört beş euro neredeyse daha ucuza geliyor. üç kilo falan alırsanız. Buradaki bu zeytinci inanılmaz iyi. Türkler aklınızda olsun. Şu zeytinlerin güzelliğine bakar mısınız? Ay bir nefes aldık. Çok kalabalık, çok sesli. Bizim buradaki hayatımıza göre ya bu performans hiç olmadı.
Bu ne ya? Ben mutluyum.
Biz normalde buraya geldiğimizde Ozan'a en son, yani ilk zaten ikinci gelişimiz bu arada. İlk geldiğimizde en son hani Ozan'a bir pazar arabası alıp çıktık ama salak gibi pazar arabasız geldik buraya.
Ve on euroya aldık kapılar arabasında. Yani Türkiye'de alamazsın.
Burada yani gerçekten her şey çok ucuz. Sadece üşenmeyip gelmek ve biraz kafanızın şişmesine katlanıp e, alışveriş yapmanız gerekiyor.
Bir domates bulamadık.
İyi domates, turşu yok.
Turşucu arıyorum ben.
Ya hazır turşu bulabilirsin bence.
Acur turşusu istiyorum. Acur. Aa evet, belki hazır bulurum. Ya meyveler kokuyor ya resmen. Meyvenin kokusu var.
Muzun kilosu bir euro.
Muzun kilosu bir euro mu?
Domatesin de nitekim.
İnanılmaz. Bakın. Carpet. Halı Kilim Travel. Burası. Şurada çok iyi bir tatlıcı var. Gördüğünüz gibi. Burası bizim zaten şeyci, zeytinci. Çok çok iyi.
Çok iyi Kalamata zeytini. Yani Yunanistan'da böyle bir zeytin yok bu arada. Kalamata'da yok ya.
Ki Ozan böyle diyorsa doğrudur. Ha, şurada bir turşu durumu var mı?
Belki hani dışında yine böyle marketler vardır hazır turşu yok ya.
Ha, olur, hazır turşu ya.
Yokta ne var?
Aha şurada var bir şeyler. Bunu nasıl soracağım ki acur turşusu var mı diye.
Olmamış kavun mudur acur?
Olmamış.
O kelek.
Hayır. Salatalığın büyüğü. Acur değil mi? Ay bilmiyorum.
Bir Türk marketi bulmamız lazım bence.
Ha, ha, ha.
Wow, mixed pickle. Acur de direkt belki anlarlar.
Bak bunlar turşu ama bizim aradığımız turşudan değil.
Acur yani çok spesifik bir...
İşte benim de damak zevkim, ne yapacaksın? Acur turşusu bulduk.
Ha.
İnat ettik. Savaştık.
Bizi gören Türkçe konuşmaya başlıyor.
Aa, aa. Aa.
Gel şuraya gel Nur Yerlitaş.
Ah, şunlara bak.
Şu renk sana nasıl güzel olur ama.
Şu renk kuğu gibiyim biliyorsun. Parfümcü var. Fena kokuyor. Çok acayip bir yer.
Restoran ek.
Böyle bir yer var. Biraz da kına konsepti galiba.
Burası bize...
Burası bizi açmadı.
Evet, burası bize uygun değil gibi. Ha, bin dallı istiyorsan solda.
<laughs> Bak yirmi euroya saç kesiyorlar tertemiz. Ana ata bak orada, yazık ya.
Pony, at da değil.
Pony çok küçük, üstüne binmiyorlar inşallah onun.
Bence biniyorlar eğerli.
Ah benim kuzum.
Şu bak eğeri var.
Çok üzülüyorum hayvanlara ya.
Ay, üstümüz kebap kokmuş Zeynep. Böyle ve pis bir kebap yani.
E, baharat, kebap her şey üstümüze sindi.
Ay iki tane, üç tane, dört tane biri yavru.
Biri yavru. Ay bak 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 içeride birbirlerini ısırıyorlar.
Beş tane.
Çok komik. Gel bizi bir tepiklesinler.
Arkasını şey arkasına geçme.
Yok kız manyak.
Ha.
Şunlara bak.
Merhaba. Bu yaşlı biraz bu.
Merhaba aşkım.
Merhaba.
Çok da gelemiyorum. Tepikleme kız.
Ya evet, tepiklemez önünde durursan da şey.
Beyaz kaş. Yerim seni. Burası bizim gözlemeci. Şurada ablamız yapıyor.
Ya benim Mite ne diyorsun?
Simit de fena durmuyor. <laughs> Burası çok garip bir yer ya. Şurada yayık ayran var. Susurluk. Mesela PlayStation üç oyunları almak isterseniz burada beş euro.
Pembe hanım outfit'i.
<laughs> Aa Pembe Hanım sen de mi buradaydın? Wow.
Percent originale sneakers.
Falan. yüzde yüz gerçek miymiş?
Yersen.
yüzde yüz gerçek spor ayakkabıları için bizi takip edin. <laughs> Gördüğünüz gibi burada böyle tıraş makineleri, bakın çok şekilli şukullu. Burada böyle Değişik takılar. Böyle dört tanesi on euro, bilmem kaçı bilmem kaç euro. Şöyle aklınıza gele, gelebilecek her şey. Bu arada ucuz yani. Deodorantlar dört tanesi on euro. İyi fiyat. Hiç fena değil. Bak ben şu tencereye oha dedim. Aşure.
Yok, kazan demek istedin herhalde. Designed in Holland.
Bu ne ya?
Sizin bahçeye aldık mı?
Abi. <laughs> Bir şey diyeceğim. Burada gerçekten her şey satılıyor ya. Ben böyle bir yer hayatımda görmedim. Bir şey diyeceğim. Biz başlangıç noktasına galiba yanlışlıkla geri geldik.
Ama zaten işimiz bitti.
Zaten, e, zaten onu yapacaktık. Bak Kadıköy'deki herhangi bir mekan.
Evet gerçekten.
Şunlar da var. Poplar.
Çiçek legoları.
Kız on beş euro.
Tabii ne çalacağız?
Gül, Gülşen bal çalıyor. Sen seversin.
Star, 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 star.
<laughs> Bu kadar büyük bir yerde nasıl becerdik bilmiyorum ama bir şekilde başlangıç noktasına yanlışlıkla geri gelmiş bulunduk. Yalnız kafam şişti, kafam. Size <laughs> anlatamam. Şurası bir market. Şurası dövmeci. Burada her şey var derken sallamıyordum yani. Gerçekten her şey var. Burası da dövmeci gördüğünüz gibi. Piercing, dövme, kalıcı makyaj, her şey var. Bak Marmaris'in yanından vallahi direkt aynı yere çıktık.
Evet. Marmaris'teki.
Helal olsun bize.
Şurada böyle internet return diye bir yer var.
Yani
Geri böyle verilmiş şeyler. Bir an bizi tutar gibi bir şöyle bir göz atmak gibi.
hadi bir de hadi bir de bize geri dönmüş sipariş dükkanına gidelim.
Bize yine hasret, bize yine.
<laughs> Recom Turkey. Bakın otuz yedi, otuz yedi bin euro mu?
Soruyor Mezitli. Mezitli neresi ya?
Bakın fiyatlar böyle.
Vadi Kuşadası hocam.
bir artı bir yetmiş dokuz bin euro. Çok pahalı. <laughs> Yalım çalıyor. <laughs> Burası böyle bir yer.
Canım sana bir tajin
Burası böyle bir züccaciyeci gibi bir şey. Burası internetten geri dönen şeyler gibi hissettirmedi bana. Clickbait yedik.
zeytin çiçeği.
Crazy Eyes. Burası hiç internetten geri dönmüş şeyler değil ya. Resmen bizi kandırdılar.
Bence de hiçbir zaman satılamamış.
İnanamıyorum. <laughs> Evet.
<laughs>
Evet, gördüğünüz gibi dördüncü girişten girdiğimiz gibi çıkıyoruz. Acayip bir yer burası. Ee, belki bir daha geliriz yine çekerim ama bugün sadece biraz yemek üzerineydi ki zaten biz buraya yemek dışında bir şey gelmiyoruz. Hani ev döşemiyoruz, bir şey yapmıyoruz. Buraya kadar bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz ve <laughs> görüşürüz.
Peki arabanın anahtarı? Hı? Park ödememizi nerede yapıyoruz peki?
Ve park ödememizi çıkarken yapıyoruz bence.
İnşallah.
Şunu da koysana Ozan.
Senin çantanda diye.
Benim çantamda diğer şeyler.
Senin bu kadar az bir şey almış olman hiç normal değil çünkü.
İmkan dışı. Lütfen. Görüşürüz. Bye.